Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen istek kripto paraları analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün CHZ, REEF, HOT, BAKE ve AXS kripto paraların analizini yapacağız. Öncelikle Chiliz'le başlayalım. Günlük periyotta. Şimdi Chiliz'in grafiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Şu Mart ayında 0.05 cent seviyelerinden 0.9'lara kadar yaklaşık 18-20 kat primlenen, kısa sürede primlenen bir görüntüsü vardı. Daha sonrasında şöyle bir alçalan trend üzerinden bir gökdelen formasyon oluşturduğu için şöyle bir alçalan trend oluşturdu. Ve bu trendin kırıldığı yerden sonra tekrardan 0.80 centlere kadar bir atak yaptı biliyorsunuz. Şu an ne yapıyor? Yatayda bir formasyon sürecine devam ediyor henüz. Şimdi Chiliz ne zaman hareketlenir? Şu alçalan trendi yukarı kırdığı yerde bir hacim gelme söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Şu an alçalan trend üzerinde yoluna devam ediyor gördüğünüz gibi. Geçmesi gereken önemli direnç seviyesi 0.50 cent seviyeleri. Çünkü 50 centteki şu minör trendi, yani alçalan trendi mutlaka yukarı kırması gerekiyor ki teknik olarak pozitif olarak değerlendirelim. Bunun yanında şimdi buy sinyalini vermişti King Kong Junior şu seviyede. Daha sonrasında minör trendi aşamadığı için tekrardan sat sinyali verdi. Şu an en son sat sinyalimiz mevcut. Bu yüzden mutlaka trend üzerine kırılıp buy sinyalini beklememiz gerekiyor. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda EMA 50'nin günlük periyotta yeşil ortalamayı görüyorsunuz. Bunun altına inmiş olması iyi bir görüntü değil. Yani 47 centin üzerinde kalması gerekiyor ki en azından EMA 50'yi kırmamış olsun. Şimdi şuradaki gibi EMA 100'e temas etme çabası gerçekleştirecekse eğer 37 cent seviyelerine kadar inme potansiyeli gösterebilir. Çünkü EMA 100 desteği 37 centte. Eğer buraya kadar inmeyecekse de mutlaka EMA 50'nin yani şu 47 centin üzerine çıkması gerekiyor. Şu an 45 cent civarlarında hareket ediyor. Şöyle 4 saatlikte baktığımızda tüm ortalamaların altında maalesef 4 saatlikte. Şimdi Ichimokusar'a bakalım. Daha net görelim. Şimdi Ichimokusar'da arkadaşlar parabolik sar negatifte. Mumların üzerinde. Şu tepedeki satıştan itibaren. Bunun yanında bulutun altına inmiş olması iyi bir görüntü değil. Bakın bulut desteğini çok ince bir yerden kırmış. O da 48 cent seviyelerindeymiş. Şu an bulutun altında. Bir kere öncelikle şu 48-49 centin üzerine atıp mutlaka bulutun üzerine çıkması gerekiyor. Bunun yanında Ichimokusar'ın Tenkan-sen direnci tam da minör alçalan trendin üzerinde. Yani 50 centte. 50 cent çok önemli Chiliz için. 50 centin üzerine atmayı başarırsa 57 centte 58 centteki Kijun Sen direncine kadar çıkış gösterebilir. Zaten burayı da kırması durumunda yeni bir atak gelme ihtimali olabilir. Yani şu an bizim arkadaşlar CHZ için takip etmemiz gereken en önemli seviye alçalan trendin yukarı kırılması.
Bu kırılım mutlaka beklemek gerekiyor. Tabi uzun vadeli bekleyenler için durum ayrı. Şimdi REEF'te arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. 4 saatlik bir grafikte baktığımızda yine bunda da yükselen minör bir trend var. Yükselen trend üzerinde yoluna devam ediyordu ama bu trendi aşağı kırdı. Yani 0.040 sent seviyeleri önemli bir destek seviyesi. 0.040 830'ları aşağı kırdı. Şu an 0.040 400 dolar seviyelerinde. Bu yüzden bu kırılım iyi bir kırılım değil. Eğer aşağı doğru düşmeye devam ederse kısa vadeli teknik stoplar fayda sağlayabilir. Ortalamalarına baktığımızda bu seviye aynı zamanda 50 EMA 50 ortalamasının destek seviyesi. Yani 0.040 619 dolar seviyeleri EMA 50 ortalaması. Şu an bakın EMA 50 desteğini kırdı. Şuradaki yükselen trendi de kırdı. EMA 50'nin altında. Daha da aşağı düşecekse 0.039 400 dolar seviyelerine kadar geri çekilme yaşayabilir. Bunu mutlaka takip etmek gerekiyor. Sarı ortalamaya temas edecek mi etmeyecek mi takip etmek gerekiyor. Şuraya bir yatay atarsak ortalama desteği buradadır. Eğer buraya kadar gelecekse de burayı kırmaması gerekiyor. En azından buranın üzerinde kalması gerekiyor. Tabi pozitif bir senaryo olması için mutlaka şu 0.041 sent seviyelerine tırmanıp şu yükselen trendin mutlaka üzerine çıkması gerekiyor arkadaşlar. REEF'in. Günlükte Ichimokusar tekniğine baktığımızda bakın bulutun içine girmiş ve Tenkan-sen desteğini kırmış. Bulut desteği 0.041500'lerdeyken Tenkan-sen 0.040800 seviyelerdeymiş. Bu iki desteği de kırmış. Artık çok güçlü destek seviyesi arkadaşlar. Hem şu mavideki 0.039 desteği var. Bir de asıl önemli destek hem 26 periyotlu Kijun-sen desteği hem de bulutun Senkou Span B desteği 0.038 160 dolar seviyelerinde, sent seviyelerinde mutlaka bu seviyeden destek alması gerekiyor. Çünkü bu seviyede aşağı kırarsa büyük problem yaşatabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Destek seviyelerini takip etmeniz çok önemli. Şimdi HOT ne yapıyor? Yatırımcısını yine bu da yoran tahtalardan, kripto paralardan. Bakın bunu da arkadaşlar HOT da yine onun da primini söyleyeyim size. Kısa sürede ciddi prim yapan kripto paralarda bir düzeltme sürecine girmesi son derece normaldir. Bunun dibi, hatta şöyle ölçekle göstereyim ne kadar prim yaptığını rahat görelim. Bakın prim yaptığı Yani %3750 prim yapmış arkadaşlar HOT. %3750 prim demek, böyle bir prim şekli yok yani, onu söyleyeyim. Bu yüzden dinlenme süreci gayet normaldir. Şu an alçalan trendi altında ve alçalan trendi üzerine şurada kırar gibi yapıp tekrardan destek seviyesine geri çekildi. Şimdi şu an kritik seviyede. Bu minör trend çizgisini aşağı mı kıracak? Yoksa buradan destek alıp burası bir back testi, buradan bir tepki alıp yukarı mı tırmanacak? Bunu izleyip göreceğiz. Ama aşağıya kırarsa 0.013 dolar sent seviyelerini aşağı kırarsa arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. Çünkü kendine bir dip arayışı yapabilir, yaratabilir. Mutlaka takipte kalmak gerekiyor. Şöyle baktığımızda günlük periyotta King Kong Junior bize ne dedi? Bakın King Kong Junior bize dipten şu seviyeden yani 0.003 seviyesinden aldırmış. Tepeye kadar tırmanmış. Geri dönüşte de sattırmış görüyorsunuz. Sell sinyalini de vermiş. Buy verdiği yerden itibaren bir primine bakalım. Bakın şurada buy verdi. Sat verdiği yere bakalım. Bakın %670'lik bir kar elde ettirmiş. Sadece şu sinyaller. Yakalamak lazım, takip etmek lazım. Ortalamalarına baktığımızda EMA 50'nin altında. Şimdi olası geri çekilmelerde bu trend kırılırsa eğer ki alçalan trend 0.010980 sent seviyelerine kadar geri çekilme yaşayabilir. Güçlü bir 100 günlük desteği var burada. Eğer buradan tepki verecekse de mutlaka 0.014 sentteki direncini geçmeli. Çünkü burada çok önemli dirençleri var. EMA 5, 9, 50 ve 21 günlük direnç seviyeleri bu seviyelerde. O yüzden 0.014'ün yani 0.015'i görmesi lazım ki pozitif konuşabilelim. Mutlaka yakından takip edilmelidir. Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun altında olması iyi bir görüntü değil. Bulutun altında Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında tek pozitiflik parabolik sarının noktalarının mumların altında yanıyor olması. Şu an bakın noktalar mumların altında. Bu pozitiflik. O da şuradaki çıkışın etkisi. Bakın şuradan tepki verdi yukarıya kadar. Bu yüzden mutlaka şu öncelikle ortalamaların üzerine kırılıp bulut direncini de yukarı geçmesi gerekiyor. Kalın bir bulut var önünde. Bakalım şu formasyonu devam mı ettirecek yoksa yukarı atak yapıp yukarıda mı devam ettirecek? Arz talep meselesi. Bir yakından takip edeceğiz arkadaşlar bunu.
Bake'e bakalım. BAKE yeni arz. Günlükte çok tekniği olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden 4 saatlikte takip etmekte fayda var. 4 saatlikte alçalan trendini mutlaka yukarı kırdığını görmemiz gerekiyor. Önemli bir kırılım olduğu takdirde yukarıya doğru takip edilebilir arkadaşlar. Şimdi ortalamalarına baktığımızda geçmesi gereken önemli bir direnç seviyesi var. Öncelikle 5.8 dolardaki direncini yukarı kırmalı. 5.8 direnci kırıldığında 5.95'lerde de bir direnç karşısına çıkıyor. Bu iki direnç kırıldığında zaten alçalan trend de yukarıya doğru kırılacak demektir. Bu kırılımı gördükten sonra ve şu ortalama dirençlerini yukarı kırdıktan sonra şuraları test ederse teknik alım seviyesi oralardır. Şu 6 dolarlar, 6.1 dolar seviyeleri. Bu yüzden yakından takip edilmeli. Olası geri çekilmelerde teknik stopları çalıştırmayı unutmayın. Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulut henüz oluşmadı. Çünkü geçmiş verisi yok çok yeni arzlardan. Yine de baktığımızda Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamaları 6.20 dolar seviyesinde. 6.20 dolar seviyesinin üzerine atıp parabolik sarı noktaları da mumların altında yanmaya başlarsa bu kripto para hakkında da pozitif konuşabileceğiz. Tabi ondan önce ilk şart dediğim gibi şu alçalan trendin yukarı kırıldığını görmemiz gerekiyor. AXS. Bunun tam açılımını bilmiyorum açıkçası. İstek olarak geldi. AXS'de de yine bakın tepelerden itibaren bir satış söz konusu ve alçalan trendi var. Şöyle baktığımızda bunun primi henüz diğer kripto paralara baktığımda öyle ciddi bir prim gözükmüyor arkadaşlar. Yani yükselen bir majör trend üzerinde yoluna devam eder görüntüsü var. Gördüğünüz gibi. Bir kere bu majör trendin altına kırılmadığı sürece problem yok. Bakın genlik iyice azalmış, sıkışmış ve artık kendine karar vermek zorunda. Aşağı kırılırsa teknik stop. Yani şuraya bir bakın 7.17'ler, 7.19 seviyeleri, 7.19'ların altına kırılması problem olur. Teknik stop seviyesidir. Ama yukarı doğru tırmanacaksa da 8.30'lar, 8.10, 14. Bakın bu seviyeler önemli. Günlükte şu grafiği açıp mutlaka trend kırılımlarını takip etmek gerekiyor. Böyle bir kırılım gerçekleşirse de ona göre pozisyon almak önemli. Bakın çok güçlü destek seviyesi hem majör trend desteği hem de 50 günlük ortalama desteği 7.23 seviyelerinde 7.24, 7.23 dolar. Buralar çok güçlü bir destektir. Olası geri çekilmelerde buraya kadar geri çekilip buradan tepki vermesi gerekiyor. Eğer 7.24'ü, 21'i, bakın 7.21 diyelim düz.
Bu seviyeleri aşağı kırarsa teknik olarak isteyen kişiler stopunu koyabilir, isteyenler bekleyebilir. Çünkü bundan sonra 5.5 dolar seviyelerine kadar sarkma eğilimi gösterebilir. Şurası çok önemli bir destek seviyesi. Hem majör trend hem de ortalama desteği. Bu yüzden 7.20'li seviyeleri takip etmekte fayda var. 4 saatlikte tüm ortalamalar aşağı kesilmiş. Mutlaka geçmesi gereken 7.83'te ve 7.89'da önemli iki tane direnci var. Bu dirençleri mutlaka yukarı kırması gerekiyor. Bakın Ichimokusar'a bakınca çok önemli bir destek seviyesinde olduğunu görüyoruz şu an. Bulutun Senkou Span A desteğinde, yani bulutun altına girip girmeyeceğine karar vereceği seviyede. Bu yüzden 7.58, 7.57 bakın 7. En son durağı neymiş bakalım, şöyle yakından bakalım. Bakın 7.53, 7.52'ler güçlü destek arkadaşlar. 7.52'lerin altına inerse Ichimoku bulutunun içine girmiş olacak. Bu negatifliktir. Bulutun içine girmemesi gerekiyor. Buradan bir tepki vermesi gerekiyor mutlaka. Bir tepki verirse şöyle 7.90'lara kadar şu minör alçalan trend çizgisinde yukarı kırması durumu gayet pozitif olacak. Şu an çok önemli karar verme aşamasında. Umarım yukarıya doğru bir atak yapar. Atak yaptıktan sonra şu 26 periyotluk Kijun Sen'i ve Tenkan Sen'i, bu da 8.55 seviyelerinde, bu dirençleri yukarı kırdığı takdirde teknik pozitife dönebilir. Mutlaka takip edilmeli. Şu an aslında güzel bir seviyede. Majör trend desteğine de yaklaşmış. Buradan bir tepki verirse çok güzel bir çıkış olabilir. Mutlaka yakın takip etmek gerekiyor. Olası geri çekilmelerde destekleri çalıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü analizlerimiz bu kadardı. Sizin de istediğiniz kripto paralar ya da hisseler varsa bu postun altına yazabilirsiniz. Listemize ekler, analizini yaparız. Destek olmak isterseniz de bu postu beğenip kaydetmeniz yeterlidir. Sıfırdan borsa ve kripto para analizi yapmanız için, özellikle yeni başlayan arkadaşlar için eğitim seti hazırladık. Bu eğitim setindeki metotları uygulayarak arkadaşlar bilinçli bir şekilde yatırım yaptığınız takdirde kazanmamanız çok zor. Bu yüzden metotları, grafik analiz metotlarını uygulayın. Günlük olarak analizler yapın, formasyonları doğru okuyun ve bilinçli bir şekilde yatırım yaparak kazanmak için ilk adımı atın. Eğitim almadan duyumlarla maalesef bu işler olmuyor. Çok tecrübe ettik zamanında, olmuyor. Yani duyumlarla kazanılmıyor arkadaşlar. Bir gün kazanıyorsun, iki gün kazanıyorsun, üçüncü gün kazandığının 5 katını veriyorsun. Baka kalıyorsun. Yatırım önemli bir iş. Bir ev alırken 2 ay, 3 ay, 1 yıl araştırıyoruz. Hisse alırken 5 dakikada duyumlarla hisse alıyoruz. Yanlış bir yatırım şekli. Bu konuda bilinçlenmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.